Şimdi kaç yaşındasın?
Şimdi 3.
E 3'ü bitirince kaç yaşına giriyorsun?
4'e.
E devam et.
3'ü bitiriyorum. 4'e gidiyorum. 4'ü bitiriyorum. 5'e gidiyorum. 5'i bitiriyorum. 6'ya gidiyorum. 6'yı bitiriyorum. 7'ye gidiyorum. 7'yi bitirince 7'ye gidiyorum. Ay.
Kaç?
Şaşırdım.
Bir daha bir daha.
Hayır.
8.
Başla.
Baştan başlama.
8, 8'e dedim.
7'yi bitirince kaça giriyorsun?
Yok, 8 saydım saydım.
Saymadın 8'i.
Saymadan. Say.
8'e gidiyorum. 8 bitirdikten sonra 9'a gidiyorum.
Sonra
İşte öyle.
ona. <laughs>
10'a gidiyorum.
O kadar mı?
Evet.
Baştan başla.
Oo, ben içim deli oldu.
<laughs> İçin ne oldu?
Ne oldu?
Deli.
İçin deli mi oldu?